Seferiye, ne oldu söyledin mi?
Bu sefer bu iş bitti. Yüzünün halini görsen anlardın.
Seferiye Hatun.
Dedim sana. Evlilikten vazgeçtiğini söylemeye geldi. Kim olsa dayanamazdı. Seni dinlerim Alparslan Bey.
Ne yapmaya çalıştığını iyi bilirim. Babanın canının korkusundan anlaşmayı bozmaya cüret edemez, benim bozmamı istersin öyle mi?
Öyledir. Hem şimdi bu anlaşmayı bozduğunda zor durumda da kalmazsın. Hiç kimsenin sana bir şey sormaya hakkı yoktur. Canına kasteden bir hatunla evlenecek değilsin ya. Hiç kimsenin...
Kafi. Ettiğin yetmez. Şimdi bir de bana akıl mı verirsin? Şunu iyice belle. Sultan hükmü. Sultan hükmü ve devletlerin selameti senden de, benden de üstündür. O sebepten vaziyeti ikimiz için de daha güç hale getirme.
Alparslan Bey, ben de sizinle gelmek isterdim ama vaziyet malum. Eğer sana yakın durur isem
Bilirim Erbaskan, bilirim. Bir müddet yanında duracağın kişi bellidir. Vazifen kafire kılıç çalmak kadar mühim. Binal Bey'in yanında durmaya devam et.
Uğraşınız mübarek ola.
Eyvallah.